Teyemmüm demek, su bulunmadığı zaman, abdest alma ihtiyacı hasıl olduğunda kolaylık olsun diye emredilen şeydir. Su bulunmadığında veya su bulunur da suyu kullanmak tehlikeli olur ise onun yerine teyemmüm yapılır. Ama bu tehlikeyi herkes kendi kafasına göre ayarlamamalı. Şimdi teyemmümün iki şartı vardır. Eski tabirle söylüyorum gene. İki darp bir niyet derler eskiler. Yani bir niyet ederiz, bir de iki defa ellerimizi temiz taş veya toprağa, hafif tozlu taş veya toprağa vururuz. Nasıl yaparız onu? Niyet ettim Allah rızası için teyemmüm yapmaya deriz ve önümüzdeki taş veya toprak yahut tahta. İşte şu tahtayı böyle kabul edin siz. Hafif de tozlu zaten, birazcık da toz var bunun üzerinde. Hafif tozlu kabul edin. Elimizi bir defa vururuz. Şöyle kaldırırız, bakarız elimizin içerisine çok fazla toz varsa şu baş parmaklarımızı hafifçe birbirine vurmak suretiyle o tozların bir kısmı yere dökülür. Ondan sonra şöylece başlar, yüzümüze süreriz ellerimizi. İkinci defa toprağa vururuz gene efendim, sol elimizle sağ elimizden başlamak üzere böylece bir de böylece getirir kolumuzu mesederiz. Sağ elimizle de sol elimizden başlayarak üstünü mesederiz. Ondan sonra da altını mesederiz. Böylece geçici olarak abdestlenmiş oluruz.